Sevgili dostlarım, bugün üniversitelerin durumuna bakacağız. A K P iktidara e, geldikten sonra hiç unutmadığım bir şey, iktidar yandaşı bir gazeteci o zamanın YÖK başkanına gidip dünyanın en iyi yüz üniversitesi içinde niye bir Türk üniversitesi yok e, diye güya onu aşağılamıştı. Peki bugün geldiğimiz yerde A K P üniversiteleri ne hale getirdi? Dünya sıralamasında Türkiye'nin üniversiteleri yukarı mı çıktı, aşağı mı indi? İzninizle bugün buna e, bakalım. Üniversiteler çöküşün eşiğinde. Bu yayını geçtiğimiz e, gün, son yayında, e, pazartesi günüydü galiba, e, bir arkadaşımız, e, tabii ben sizin yazdıklarınıza da bir yandan bakıyorum, arada bir böyle teklediğimi görüyorsanız eğer e, yazdıklarınızı okuyorum. Türkiye'de üniversitelerin durumu dediği için yapıyorum. Ama bir nedeni, çok önemli nedeni daha var. Ben zaten bunu yapacaktım ama daha ilerleyen günlerde yapacaktım. Şimdi e, hemen e, yapmamın nedeni şu. Benim de mezun olduğum İstanbul Üniversitesi artık dünyanın en iyi bin üniversitesinden biri değil. Bakın, ben mezun olduğumda dünyanın en iyi bin üniversitesinden birinden mezun oldum. Bu sene ilk kez bin üniversite listesinden çıktı İstanbul Üniversitesi. Bu sene mezun olanlar dünyanın en iyi bin üniversitesinden birinden mezun olmayacaklar. Aynı şey Boğaziçi için geçerli. Örneğin Özyeğin Üniversitesi de çıktı. Birazdan bakacağız e, hepsine. Artık Boğaziçi Üniversitesi sınıra geldi. Boğaziçi'nde yapılanlar Boğaziçi Üniversitesi'ni dünyanın en iyi bin üniversite sıralamasından çıkma noktasına getirdi. Bu hepimiz için çok riskli e, bir şey. Dünyanın en iyi bin üniversitesine daha çok üniversite sokmamız, beş yüze daha çok üniversite sokmamız, ilk yüze daha, e, eskiden ilk yüzde üniversitemiz vardı, şu anda yok tabii. Üniversite sokmamız gerekirken üniversitelerimiz birer birer geriye geliyorlar. Düşünün, Boğaziçi Üniversitesi bin üniversite sıralamasından çıkma riskiyle karşı karşıya. Bakın, Boğaziçi Üniversitesi, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri Boğaziçi Üniversitesi. Bunu Ankara'da dert eden hiç kimse yok. Olsaydı tedbir alırlardı. Melih Bulu'yu atayıp Boğaziçi Üniversitesi'nde bugün yaşananları yaratmazlardı. Ama ben dert ediyorum. Siz de dert ediyorsunuz. Dert etmemiz lazım. Dert etmemiz lazım. Üniversitelerimizin, akademinin halini dert etmemiz lazım.
Çok üzücü bir şey. Şimdi birazdan listeleri göreceksiniz. Ben iki bin on beşten itibaren aldım. Neden? Bu liste çok eski. Ama ilk başta ilk yüz üniversite açıklanıyordu. Sonra iki yüz oldu. Sonra beş yüz oldu. Sonra bin üniversite oldu. Bunu da Reuters yapıyor. The diye bulabilirsin. The bayağı. Ee, yüksek öğrenim sıralama e, bir liste bu. E, Reuters'ın içinde olduğu birçok kritere bakıyorlar. Ayrıntılı kriterlere bakıyorlar. Tabii ki üniversiteleri sıralamanın çeşitli sorunları vardır. Mutlak bir liste değildir, iyidir, kötüdür ama sonuçta elimizde değişik sıralamalar var. Değişik özelliklere yüksek puan veren veya daha düşük puan veren sıralamalar var. Ama sonuç değişmiyor. Türkiye'nin üniversiteleri geriliyor. Onlardan birini baz alacağız. Ben iki bin on beş bazlı e, alıyorum. Nedeni de demin de dediğim gibi bin üniversiteyi ele almak istediğim için, ondan önce beş yüz olduğu için, daha önce iki yüz, ondan iyice önce de yüz üniversite sıralandığı e, için e, bin üniversite üzerinden gidelim ki halimizi daha iyi görelim istiyorum. Şimdi Aydın'dan rica edelim. İlk grafiğimiz gelsin. Aydın, ilk grafiğimizi gönderir misin e, lütfen? Arkadaşlar, ilk e, grafiğimizde ne e, görüyorsunuz? İlk grafiğimizde iki bin on beş e, itibariyle, yani iki bin on beşte e, Türkiye'nin durumunu, e, Türk üniversitelerinin durumunu e, görüyorsunuz. Neymiş durumumuz? Aslında bayağı da iyiymiş durumumuz. Bugün birazdan göreceğiniz e, tabloya göre. iki bin on beş yılında ilk yüzde bir üniversitemiz var. ODTÜ. ODTÜ ilk yüzde. Dünyanın en iyi yüz üniversitesinden biri ODTÜ. Boğaziçi dünyanın en iyi yüz otuz dokuzuncu üniversitesi. İlk yüz ellide. İTÜ yüz altmış beşinci. Sabancı yüz seksen ikinci. İlk iki yüzde dikkat edin dört üniversitemiz var. Üniversiteler aynı puanları alınca aynı puanları alan üniversiteleri kaç tane ise oraya kadar sıralıyorlar. iki yüz bir ile iki yüz yirmi beş arasındaki üniversiteler aynı puanı almışlar. Bilkent iki yüz bir ile iki yüz yirmi beş arasındaki o listede yer almış. Koç Üniversitesi de üç yüz bir ile üç yüz elli arasında yer almış. Yani ilk beş yüzde dikkat edin altı üniversitemiz var. Müthiş başarılı, müthiş başarılı.
Çok iyi bir sıralama. altı üniversite ilk beş yüz içerisinde. İlk yüzde bir üniversite, ilk iki yüzde dört üniversite var. Peki bir sonraki grafiğimizi e, gönderince Aydın ne göreceksiniz? Bir sonraki grafiğimiz ağlanacak bir grafik. İlk beş yüzde bir üniversite var. Birazdan onun da eleştirisini yapacağım. Çankaya Üniversitesi. Büyük tartışmalar var. Dünyada da tartışmalara neden oluyor Çankaya Üniversitesi. Çünkü orada bir acayiplik var. Ama bunu bu yayının konusu değil. Çankaya Üniversitesi orada e, olmalı mı olmamalı mı tartışması dünyada da ilginç bir şekilde devam ediyor. Bir tek üniversite öğretim üyesi acayip makaleler yazıyor nasıl oluyorsa. O sayede de Çankaya Üniversitesi oraya giriyor. Ama bugün onu tartışmak istemiyorum. Bu ana konumuz o değil çünkü. Dikkat edin. İlk yüzde üniversitemiz varken, ilk iki yüzde dört üniversitemiz varken iki bin yirmi ikiye gelince birdenbire ilk beş yüzde bir tane devlet üniversitesi yok. Çankaya Üniversitesi dört yüz bir beş yüz sıralamasında, beş yüz bir altı yüz sıralamasında Koç ve Sabancı var. altı yüz bir sekiz yüz sıralamasında Hacettepe, Bilkent, İTÜ, ODTÜ, İTÜ sekiz yüzden altı yüz bir sekiz yüz, sekiz yüz bir bin arasından bir basa, e, yukarıya çıktı. altı yüz bir sekiz yüz arasına girdi. sekiz yüz bir bin sıralamasında Bahçeşehir, Boğaziçi, Cerrahpaşa, Medeniyet, İstanbul Medeniyet Üniversitesi. Şimdi arkadaşlar Boğaziçi'ne bakar mısınız? Aydın, bir önceki grafiğimizi tekrar bir verir misin? Bir dakikalığına da e, olsa bir önceki grafiğimizi ver. Boğaziçi Üniversitesi bugün bin sınırına e, geldi. Bin sınırına geldi. Şimdi bu, bu bizim vahim bir durumda olduğumuzu gösteriyor. Dünyanın en iyi yüz otuz dokuzuncu üniversitesiyken daha yedi yıl önce Boğaziçi Üniversitesi bugün sekiz yüz bir ile bin arasında. Boğaziçi ilk binden çıkmak üzere. Bu utanç hepimize yeter. Boğaziçi Üniversitesi'nde oynadığınız bu oyunun yedi yıl içerisinde Boğaziçi Üniversitesi'ni getirdiği hal ve ahval budur. Birazdan tek tek o üniversitelere de e, gideceğiz, döneceğiz. Niye, niye acaba ben bunu önemsiyorum? E, üniversitelerimizin hali, ülkemizin haliyle bir. Bu üniversiteler dünyadaki üniversitelerle yarışamazsa burada okuyan çocuklar nasıl yarışacak? Nasıl yarışacak? Sizin ülkeniz nasıl yarışacak bu üniversiteler bu haldeyken? Şimdi isterseniz sırayla Türkiye'nin önemli üniversitelerine de bir bakalım. Neden? Amerika'da bir şey vardır. Ivy League denir. Yani Amerika'nın en crème de la crème, en iyi üniversitelerin yer aldığı bir liste. Bizde de ODTÜ, Boğaziçi, İTÜ, Türkiye'nin gerçekten e, çok önemli üniversiteleri bunlar. Ben İstanbul Üniversitesi mezunuyum. E, ama her zaman bu üniversiteleri takdir etmişimdir. Bütün üniversitelerimizi de takdir ediyorum. Onun için bu en yukarıda bir zamanlar dünyanın en iyi iki yüz üniversitesi içinde olan üniversitelerine sırayla bir gidelim. ODTÜ ile e, başlayalım. Aydın, bir gönderir misin? Şimdi arkadaşlar iki bin on beş yılında, bakın iki bin on beş yılında ODTÜ dünyanın en iyi yüz üniversitesinden biri. Müthiş bir başarı. Daha önce de öyle bu. Daha önce de ODTÜ orada. Müthiş bir başarı. ODTÜ dünyanın en iyi yüz üniversitesinden biri. Binlik listenin başladığı yıl iki bin on beş. Onun için iki bin on beşi ele alıyoruz. iki bin on beş bin sıralamanın bin olduğu yıl. Onun için hani daha doğru bir değerlendirme olsun diye iki bin on beşten alıyoruz. Bakın seksen beşinci seksen beş müthiş. yüz üniversiteden biri ya. Bundan sonra neye e, bakacağız? E, Boğaziçi'ni gönderebilir misin? Boğaziçi Üniversitesi iki bin on beş yılında yüz otuz dokuzuncu yüz otuz dokuzuncu sırada. Bugün sekiz yüz bir bin sıralamasında. Geçen sene altı yüz bir sekiz yüz sıralamasındaydı. Bakın yüz otuz dokuzunculuktan bir üniversite bu kadar çabuk altı yüz bir sekiz yüze, sonra da sekiz yüz bir bin sıralamasına. Boğaziçi biraz daha gerilerse ilk binden çıkacak. İlk binden çıkacak. Düşünün, iki bin on beş yılında Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olduysanız dünyanın en iyi yüz otuz dokuzuncu üniversitesinden mezun oldunuz. iki bin yirmi bir yılında Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olduysanız dünyanın en iyi altı yüz bir sekiz yüz üniversitesi arasındaki üniversitesinden mezun oldunuz. Bu sene Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olursanız sekiz yüz bir bin arasındaki bir üniversiteden mezun olacaksınız. Boğaziçi Üniversitesi'ne bu yapılır mı ya? Bu Boğaziçi Üniversitesi'ne nasıl yapılır? Gerçekten utanç verici. Şimdi İTÜ'de arkadaşlar dünyanın en iyi, düşünün, İTÜ dünyanın en iyi yüz altmış beşinci üniversitesiydi. iki bin on beşte İTÜ'den mezun olduysanız Dünyanın en iyi yüz altmış beşinci üniversitesinden mezun oldunuz. Bu sene altı yüz bir sekiz yüz. Şimdi bu bize çok şey söylüyor. Ama İstanbul Üniversitesi'ne de izninizle dönüp bakmak istiyorum. Çünkü bu yayını yapmamın önemli nedenlerinden biri bu. Dünya sıralamasında İstanbul Üniversitesi iki bin on altı yılında altı yüz bir sekiz yüz arasındaydı. iki bin yirmi birde sekiz yüz bir bin ve iki bin yirmi iki yılında bin bir bin iki yüz. Bakın bin bir bin iki yüz. Bir daha söylüyorum. bin bir bin iki yüz. Bu e, ayıp da bize yeter diye düşünüyorum. Yani bu ayıp Türkiye'yi yeter diye düşünüyorum. Türkiye'nin en eski, en köklü üniversitelerinden biri artık dünyanın en iyi bin üniversitesinden biri değil. Hangi üniversiteler var bin ile iki bin, bin iki yüz arasında? Ben size sayayım. Atatürk Üniversitesi, Atılım Üniversitesi, Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi, Düzce, İstanbul Üniversitesi, Karabük Üniversitesi açtım şu anda. Özyeğin Üniversitesi hızla geriledi ve binin dışına çıktı o da. Yıldız Teknik Üniversitesi bin bir bin iki yüz arasında. bin iki yüzden sonraki üniversiteleri sayıyorum. Acıbadem bin iki yüzden sonra artık bin iki yüzden sonra yani. Akdeniz, Aksaray, Anadolu Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Başkent Üniversitesi diye liste böyle e, devam ediyor. İşte Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi, Gebze Üniversitesi diye öyle e, bin iki yüzden sonrası aslında e, bir sıralama değil. bin iki yüz bir artı diye e, saydırıyor. Neden öyle saydırıyor? Yani bin iki yüzden sonrasını aslında sıralamıyorum e, ben e, diyor. Bize de bu ayıp yeter diye düşünüyorum. Yani en azından bana yetti bu ayıp. Özel üniversitelerin durumu nasıl acaba? Hani özel olunca kurtulabiliyor musun acaba? Hayır, kurtulamıyorsun. Sabancı Üniversitesi iki bin on beş yılında dünyanın en iyi yüz seksen ikinci üniversitesiydi. Bugün beş yüz bir altı yüz sıralamasında. Koç Üniversitesi üç yüz bir üç yüz elli idi iki bin on beşte, beş yüz bir altı yüz arasında. İlk beş yüzden çıkmış. Bilkent iki yüz bir iki yüz yirmi beşteydi. Bugün altı yüz bir sekiz yüz aralığına geriledi. Dikkat edin. Sabancı, Koç, Bilkent ilk beş yüzdeler. Sabancı ilk iki yüzde. Bugün üçü de ilk beş yüzde değiller. Yani çöküntü başlayınca hiçbir kurum kendini kurtaramıyor. Bugün akademide öyle, yani akademisyen demeye dilim varmıyor. Öyle tırnak içinde hocalar var ki adam Bu kadın nasıl liseden mezun oldu? Bakın üniversiteden değil, liseden mezun oldu. Çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Şu hale bakın. Bu akademi böyle çökmüşken, Boğaziçi, İTÜ, ODTÜ çökmüşken neden bahsediyoruz ya? Hala ne dünya liderliği? Almanya seni kıskanıyormuş. Almanya üniversiteleri nerede? Senin haberin var mı? Hollanda'nın üniversiteleri nerede? Senin üniversitelerin bu vaziyetteyken, en iyi üniversitelerin bunlar üstelik. Bu vaziyetteyken senin neyini kıskansınlar? Kıskanılmak istiyorsanız buralardan başlayacaksınız. Korkunç, korkunç. Bunları yapmadan, bu üniversiteleri düzeltmeden yüksek teknoloji üretebilir miyiz? Mühendislikte dünya ile yarışabilir miyiz? Teknolojide dünya ile yarışabilir miyiz? Refahımızı artırabilir miyiz diye kendine soran biri var mı acaba? Şimdi bir de tabii dünyanın diğer ülkeleriyle kıyaslama yapmak gerekiyor. Kıyaslama yapmak için de ben bu sefer Batı ile kıyaslamak istemedim. Normalde Batı ile kıyaslamamız lazım. Bizi kıskanıyorlar ya onlarla. Ama öyle yapmak istemedim. Hani İslam aleminin lideri, İslam aleminin lideri. İslam aleminin lideri falan olmak istemiyorum ben. Ben, ben uygar dünyanın, yani bütün dünyanın liderliğe yarışanı olmak istiyorum. Bu grafik benim canımı yakıyor. Benim canımı yaktığı kadar Ankara'da birilerinin canını yakmıyor. Suudi Arabistan'ın ilk beş yüzde altı üniversitesi var. İran'ın ilk beş yüzde dört üniversitesi var. dört. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ilk beş yüzde üç üniversitesi var. Mısır'ın ilk beş yüzde bir üniversitesi var. Türkiye'nin bir üniversitesi. O da Çankaya. Ona ilişkin de dedikodunun bini bir para zaten. Bini bir para. Belki bir gün onun başarısını da ayrıca e, ele alırız. Hani bir yandan da bunları da söylerken yani gerçekten içim eziliyor. Şu tablo ortalıkta efendim e, ümmetin lideriyiz, İslam aleminin lideriyiz diye dolaşanlara ne söylüyor? Kim lider arkadaşlar? Buyurun. Suudi Arabistan'ın altı. İran yahu, İran, İran, İran. Korkunç. Bu tablo korkunç bir tablo. Ha ben tabii bizi kıskanan ülkeleri koysaydım e, sıralamaya bambaşka şeyler e, çıkardı. Ama onlar bizi kıskandığı için hani şey yapmayayım, o kadar da sizi zorlamayayım dedim. Bizi kıskanan ülkeler hani bunlar böyle kıskanç kıskanç e, ülkeler. Ya küçücük Yunanistan'ın, bakın dostlarım, küçücük Yunanistan'ın ilk beş yüzde üç üniversitesi var. İlk yüzde Almanya'nın yedi üniversitesi var. Diğerlerini saymayayım. İlk yüzde yedi üniversitesi var. Sizin neyinizi kıskansın Almanya? Bir kendinize sorun. Hani acaba bizim neyimizi kıskanacak Almanya e, diye.
Bir sorun kendinize. Almanya acaba bizim neyimizi kıskanacak? İlk iki yüzde yirmi bir üniversitesi var bunun. Niye bizi kıskansınlar diye bir sor. Suudi Arabistan bile sizi kıskanmaz. Altı üniversite sokmuş dünyanın en iyi üniversiteleri listesine. Üniversiteler düzelmeden iyi, iyi mühendisler, iktisatçılar, sosyologlar, tarihçiler, öğretmenler, kimyagerler, neyse yetiştiremezsiniz. Üniversiteler düzelecek ve siz de başarılı gençler yetiştireceksiniz. Onlar şirketlerin oturacaklar şirketlerinize, ülkenin yönetimine gelecekler. Bu iş böyle olur. Başka bir yolunu ben bilmiyorum. Yayını bitirirken ilk iki grafiği size bir daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar, Aydın ilk iki grafiğimizi tekrar gönder. Arkadaşlar, gerekeni yaptığınızda bu kadar kötü olmaz. iki bin on beş yılında ilk yüzde bir üniversitemiz, dikkat edin, ilk iki yüzde dört üniversitemiz var. beş yüzde altı üniversitemiz var. Bir sonraki grafik, bundan sonra gelecek olan grafik korkunç. Bakın ilk beş yüzde Çankaya, dediğim gibi o da çok büyük tartışmalara gebe. ODTÜ nerede? İTÜ nerede? İTÜ ya, yani ODTÜ ya nerede? Görüyor musunuz ne hale geldiğini? Bunun Türkiye için yıkım olduğunu, Türkiye için felaket olduğunu bir tek ben mi görüyorum ya? Yani ben ben boşuna mı üzülüyorum? Hani benim görmediğim ne görüyorsunuz? O dünyanın en iyi seksen beşinci üniversitesi ODTÜ bugün dünyanın en iyi altı yüz bir sekiz yüz listesinde. Bu size normal geliyor mu? Bana normal gelmiyor. Vallahi bana normal gelmiyor. Size normal geliyorsa e, vallahi ben bir şey demeyeceğim dostlar. Bu düzelmeden, bu ekranda gördüğünüz, şu anda ekranda gördüğünüz tablo düzelmeden bu ülkenin iyi bir geleceği olamaz. Ha bunun felaketini ne zaman görürsünüz onu size söyleyeyim. Tabii ki bundan on yıl önce, on beş yıl önce mezun olanlar hala hayattalar. Ama bu üniversiteler böyle kan kaybede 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 e bir süre sonra onlar emekli olacaklar, gidecekler ve onların yerine bunlar alacaklar. Bu kötü eğitim verdiğimizi gösteriyor. Çok kötü bir eğitim veriyoruz üniversitelerimizde. O yüzden de bu ülkenin geleceği yıkıma gidiyor. Çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun, var olun. Tekrar e, buluşalım. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.